Evet. Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi permütasyon kombinasyonun devamı olarak olasılıktan başlayacağız. Yalnız bu olasılıkta farklı bir deneyimimiz olacak. Genellikle öğrenciler olasılığın kavramsal bölümlerine dikkat etmiyorlar. Şu anda sınavın belli başlı büyük konularının çıkarılmasıyla daha da önem kazanmış bir konu ve kavramları aslında çok önemlidir. Çünkü durum farkı gözetmek, o durumların ne anlamına geldiği, durum ve olayın arasındaki farkı, bunları öğrenebilmek önemlidir. Öncelikle buradan başlayacağız. Şimdi ne diyor? Olasılık, deney ve çıktı. Madeni para atılması, zar atılması, içinde bilye bulunan torbadan bilye çekilmesi ve benzeri olaylar birer deneydir. Ben bunlarda bir eylem gerçekleştiriyorum. O eylemin sonucunda bir şeyler inceleyeceğim. Para ne geliyor? Zar hangi sayı gelecek? İçinde bilye bulunan torbadan bilye çektiğimde rengi olabilir, üzerinde yazan sayı olabilir. Buna dair bir farklılık gözetmek istiyorum. Bununla alakalı. Bunların her biri bir deney. Bir deneyde elde edilebilecek sonuçlara deneyin çıktıları denir. İşte burası önemlidir. Mesela para atılması için çıktı nedir? Ya yazı gelir ya tura gelir. Normalde bu eşit değildir gerçek hayatta. Üniversitede olasılık matematiğiyle uğraşacak olursanız normalde eşit değildir ama bizim şu anda müfredatımız içerisinde iki tarafta eşit özellikteymiş gibi kabul eder. %50 %50 olarak düşünürüz. Zar atılmasında bir sürü zar çeşidi vardır ama aksi belirtilmediği sürece bizim müfredatımızda küp olan zar kullanılır. Yoksa Yunan mitolojisinde düzgün 8 yüzlü, düzgün 20 yüzlü, bunlar kutsal kavramlar olarak kabul ettiği için öyle zarlar da vardır. Ama ekstra belirtmediği sürece buradan bakacağız. Bilye özelliği, bir önceki permütasyon kombinasyonda özellikle özdeşlik kelimesinden bahsetmiştim. Bu bunların hepsi için yine geçerli bu deneylerde. Çünkü birden fazla para atabilirim, birden fazla zar atabilirim. Bu durumlardaki farklılıkları gözeteceğim, orayı hatırlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi örnek uzay. Bir deneyde elde edilebilecek bütün çıktıların kümesine örnek uzay denir. Mesela bir örnekten baz al. Nedir? Para. Parayı attığında ya yazı ya tura gelebilir demiştik. Şimdi yazı gelmesi bir çıktı, tura gelmesi bir çıktı. Başka bir çıktı yok. Bu çıktıların birleşmesiyle ne oluşuyor? Bir para atılması deneyinde oluşan örnek uzay oluşuyor arkadaşlar. Mesela bu örnek uzay en madeni para atılması için veya bir madeni paranın en kez atılması için, ikisi aynı durumdur. Aynı anda birden fazla para atabilirsiniz veya bir parayı en kez de atabilirsiniz. Örnek uzay 2 üzeri n'dir. Sebep, diyelim ki aynı parayı 3 kere atıyorum. Şimdi bunu 3 kere atarken birincide yazı veya tura gelmesi olarak iki durum var.
İkinci de yazı veya tura gelmesi olarak 2 durum var. Yazı veya tura gelmesi olarak 2 durum var. Her biri için 2, 2, 2 dediğimizde aslında 3 kere atıldığı için 2 üzeri 3 olduğunu görüyoruz. Olayın bütünü, deneyin tamamı üçünün de atılmasını kapsadığı için çarpıyoruz. Bir önceki konudan hatırla orayı. Şimdi olay kavramı, işte burası çok önemli. Bir örnek uzayın herhangi bir alt kümesini, alt küme hatırla burayı, kombinasyon. Demek ki ben olasılığın içinde bazı bölümlerde kombinasyon kullanacağım. Buna diyor olay denir. Boş küme imkansız olay. Bu Fener'in şampiyon olması, Fener'in Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi, Beşiktaş'ın büyük bir kulüp olması gibi örnekler olabilir. Örnek uzaya da kesin olaydır diye Galatasaray ile ilgili herhangi bir olumlu bilgiyi kesin olaydır diye kabul edebilirsiniz. Umarım Fenerbahçeli arkadaşlarım şu anda anlıyordur, güceniyordur, inciniyordur. Sevgilerimi, saygılarımı da iletmiyorum, onu da belirteyim. Evet. Olasılık hesabı. Şimdi bu imkansızı ve kesine bir değinim arkadaşlar. Bu aslında bize şöyle bir şey söylüyor. Buradaki bir özelliği. Herhangi bir olayın olma olasılığı sayısal anlamda 0 ile 1 arasındadır. Eğer ki bunun arasında olmayan, peki hatırla dön rasyonel sayıya. Bu neydi? Basit kesir değil miydi? Bileşik olarak basit kesir olarak 0 ve aradaki kesirler rasyonel ifadeler. Onun dışında bileşik kesir olarak dahil olan sadece ne var? 1 var. Buradaki 1 kesin anlamında, buradaki 0 imkansız anlamında. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi olasılık hesabı, bir olayın olma olasılığı. Öncelikle SA, A nedir? Bakın olayın olma olasılığını yazarken A kümesini buraya taşımışım. Öncelikle istenilen durum sayısı. Ben bütün durumların içerisinden benim isteğime uygun olan hangi durumlar, onun sayısını belirliyorum. Sonra SE evrensel küme, yani olabilecek bütün durumların sayısı. Bu ikisine böldüğümde olma olasılığı çıkıyor. Nasıl? Mesela bir zar attığımda 6 tane yüzü var. Burada gelebilecek çıktıların 6 tane var. Bunların birleşmesi 6 elemanlı bir örnek uzay oluşuyor. Yani tüm durum 6 tane oluyor. Bunların içerisine 2 gelmesini istiyorum mesela. 2 bunun içinde tek durum 1 bölü 6 diyorum. Yani ben diyorum ki burada attığımda bir atış içerisinde benim oradaki 2'yi tutturabilmem 1 bölü 6 olasılığında. Şimdi olasılığa dair bazı kavramsal özelliklere bakacağız. Nedir onlar? Diyor ki boş kümenin olma olasılığı 0. Bunun adı neydi? İmkansız.
Evrensel küme denilen bütün durumları içeren şey nedir? 1. Mesela buradaki kesinliği şuradan düşün. Niye 1? Bir zar atıldığında 1'den 6'ya kadar herhangi bir sayının gelmesi kesin bir olaydır. Çünkü yer çekimine yenik düşecektir. O zar düşecektir. Şekli itibariyle bir yüzey üzerinde duracaktır. Zaten düzgün şekiller, düzgün geometrik şekiller kapsamına girmesinde en önemli etkenlerden biridir. Böyle bir durum söz konusu olduğu için kesin olarak düşüp 1 ve 6 arasında bir sayıyı gösterecektir bu sebeple. Şimdi soru çözerken çok fazla kullanacağımız bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığı toplandığı zaman tüm durum elde edersiniz. Otomatikman az önceki zar örneğinden düşün. 2 gelme olasılığı 1 bölü 6. 2 gelmeme olasılığı 2 dışında kaç durum var? 5 durum var. Buradaki durumu birleştirince 1 bölü 6 ile 5 bölü 6'yı birleştirince ne elde ediyorsun? 1 elde ediyorsun. O zaman buradan ise deyip diyorum ki ben bir olayın olmamasını tüm durumdan olayın gerçekleşmesini çıkararak bulabilirim. Ya da veya pardon bir olayın olma olasılığını, ki bunu çok fazla kullanırız, tüm durumdan kesinlikle olayın olmama olasılığını çıkararak bulabilirim. Şimdi olası küme anlatırken özellikle oradaki bağlaçların anlamına, mantıktan, olasılıktan değinerek anlatmışım arkadaşlar. Burada da bir benzerini görüyoruz. İki olayın birleşimi. Aynı şekilde birinci olayın olma olasılığı, ikinci olayın olma olasılığı, iki olayın birlikte gerçekleşme durumu yani kesişimlerini çıkarıyorsun. Buradaki kesişim V ne demekti? Aynı anda demekti. Çünkü eğer ki bunu çıkarmazsan iki kere saymış olursun arkadaşlar. Yani kümedeki işlem geçerliliğini koruyor. Bir devam edelim bakalım. Şimdi bağımsız olayların olasılığıyla ilgili olarak bağımsız olay ne? Buradaki A kesişim B dediğim ifadeyi ben şöyle düşüneceğim. Bakın. Buradakiyle birleştirerek anlatmak istiyorum. Bir önceki kağıttakiyle birleştirerek anlatmak istiyorum. Nedir? Burada az önceki yazdığım bölümde A birleşim B demişim. Yani parayla zar attım. Paranın 2 veya paranın yazı veya zarın 2 gelme olasılığı dediğinde paranın burada yazı gelmesini, burada zarın 2 gelmesini, ikisinin aynı anda gerçekleşmesini çıkarıyorum. Çünkü bu bütün bir durum. Şimdi soruyu şöyle sorarsam, bir para ve bir zar atıldığında paranın yazı, zarın 2 gelme olasılığı dediğimde buradaki deney ikisini aynı anda kapsıyor. Yani aynı andayı kapsıyor. Ve şimdi bakıyorsun sen Burada parayla zarın cisim olarak sonuç, yani yapılan deneyde çıktı olarak herhangi bir özdeş vermeyecek ki. Zardan yazı tura elde edemezsin. Paradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 elde edemezsin. O yüzden ikisini çarparak bulursun arkadaşlar. Koşullu şartlı olasılık. Koşullu şartlı olasılık ne? Normalde sen bir kümeyi çizdiğinde az önce gördüğümüz üzere birleşimde dedin ki A kümesi sonrasında B kümesi, baktığın kesişimi iki kere saydığın için bir kere kesişimi çıkardın. Buradaki koşullu da durum şu. Şimdi normalde bütün durum bir zarın atılması olsun ama soru diyor ki zar atıldığında çift sayı geldiği bilindiğine göre. Şimdi burada olayı şöyle düşünürüm. Çift sayı geldiği bilindiğine göre derim. O zaman oradaki evrensel kümeyi kısıtlarım. Bakın farkındaysan payda değişmiş. Payda değişmiş. İşte aradığım mevzu bu. Buradaki koşullu şartla ortaya bir şart koyarsam, ortada bir değişim koyarsam onu işleme dahil edeceğim. Bilgin olsun. Şimdi devam ediyorum. Burada diyor ki bir madeni paranın atılması deneyinde paranın yazı gelme olasılığı kaçtır? Öncelikle ilk başlarda yavaştan almak için bir parayı attığımda yazı gelebilir ve tura gelebilir diye çıktıları elde ediyorum. Bakıyorum iki durum var diyorum. Sonra sorunun bana anlattığı şartlarda bakıyorum yazı gelme olasılığı, ben tek durum istiyorum. O zaman diyorum ki iki durum içerisinde bir durumu gerçekleşecek. 1 bölü 2. Hocam ben bunu başka türlü seçebilir miydim? Evet. Ne yapardım? Öncelikle derdim ki kesin olarak iki durumdan biri gelecek. Benim istediğim ise durum sayısında bir tane var ve ben o bir taneyi seçmek istiyorum. Yine bana aynı cevabı verdiğini görecektim arkadaşlar. Bir madeni para iki kez üst üste atıldığında en az birinde tura gelme olasılığı. Bak şimdi bunu da durum olarak inceleyeceğim. Nasıl? Şimdi yazı tura, tura yazı, ondan sonrasında tura tura yazı yazı. Kaç durum oluştu? 4 durum. Şimdi 4 durumda benim istediğim şey ne? En az birinde tura gelme olasılığı. Bakıyorum 1, 2, 3 tane de olmuş. Derim ki 4 durumdan 3'ünü istiyorum ben bu. Şimdi olasılığın bize olan faydalarını göreceğiz beraber. Nedir o faydalar? Olasılıkta olay birden fazla şekilde halledilebilir. Nasıl arkadaşlar? Az önce iki durumu birbirinden ayrı ayrı düşünebiliriz. Para bir kez atıldığında Gelen durumu hesaplayabiliriz. Para ikinci kez atıldığında oluşabilecek durumu hesaplayabiliriz ve ikisini çarpabiliriz. Bak, yazı tura gelmesi durumunda birinciyi yazı getirttim, ikinciyi tura getirttim, 1 bölü 2 artı, artık ayrı bir olaya geçtik. Birincinin tura, ikincinin yazı gelmesinde 1 bölü 2, 1 bölü 2. Birincinin tura, ikincinin tura gelmesinde 1 bölü 2, 1 bölü 2. Şimdi buradan toplamda 3 bölü 4'ü bir kez daha elde edeceğim. Farklı bir yol daha. Normalde tüm durumumuz neydi? 1. Peki en az birinde tura gelmesi derse olumsuzunu düşünüyorum. Bu ne zaman gerçekleşmez? İkisi de yazı gelirse. İkisinin yazı gelmesi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Birincinin 1 bölü 2, ikincinin 1 bölü 2. Şimdi 1'den 1 bölü 4'ü çıkardım. Yine 3 bölü 4'ü elde ettim arkadaşlar. Bak, olasılıkta duruma tamamıyla bununla bakacaksın. İnceleme bununla bakacaksın. Soru şu hocam. Sen şimdi yazı tura aldın. Bir de tura yazı aldın. Yani buradaki para, aynı parayı iki kere atıyoruz. Niye farklı? Peki şöyle söyleyeyim. Sen bilgisayardasın. Orada gireceksin, bir tane şifre gireceksin mesela. O şifrenin içinde A ve B harfleri var. Sen A, B ve B, A yazdığında aynı sonucu mu veriyor? Şifre ikisinde de tutmuş mu oluyor? Yer değiştirebiliyor musun? Hayır. Nitelik olarak ikisi farklı şeydir. Görüntü olarak farklıdır. İki taraftaki fotoğraf veya yazı farklıdır. Her türlü nitelik birbirinden farklıdır. O yüzden farklı durum olduğu sürece hatırla permütasyonu, her zaman %100 özdeş denmediği sürece sıralama devam edecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada bakalım ne diyor bize. Bir çift zar atılıyor. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının 4 gelme olasılığı kaçtır? Durum incele şimdi. Durum. Bak. Öncelikle 1'e 3 olabilir. 3'e 1 olabilir. 2'ye 2 olabilir. Bak mesela bunun ikisi de 2. Aynı zar atılıyor. Farklı zarlar olsaydı yine değiştirirdim. Aynı zar atılıyor. Bir çift zar atılıyor diyor. Buradaki şunu düşün. Gelen görüntü ne? 2 değil mi? 2. İkisinde de 2. Şunu düşün. Bana özdeşlemedi hocam. Ben bu 1 3'te 3 1'i niye şey yapıyorum? Düşün, zarlardan biri sarı olabilir, biri kırmızı olabilir. Ben sana sorduğumda sarı zar bana 1 geldi, kırmızı 3 geldi hocam diyebilirsin. Ya da sarı 1, sarı 3, kırmızı 1 geldi diyebilirsin. Bunu söyleyebilirsin. Veya devamında şunu düşün. Zarın biri küçük, biri büyük olabilir. Bilgi vermemiş. Hocam küçük 1 geldi, büyük 3. Hocam küçük 3 geldi, büyük 1. Değişebilir. Ama 2'de sarı 2 geldi, kırmızı 2 geldi demezsin. İkisi de 2 geldi dersin. Çünkü oradaki istediğim nitelik bu.
Böyle bir durum olduğu için burada değişiklik olmaz. Permütasyon içermez. Başka zar içerisinde toplamı 4'ü verebilecek var mı? Hayır. Şimdi ayrı ayrı yapıp sonrasında bütünde düşünelim. Birincide 1 gelmesi 1 bölü 6, ikincide 1 bölü 3 gelmesi 1 bölü 6 artı bu duruma geçtim. Birincide 3 gelmesi 1 bölü 6, ikincide 1 gelmesi 1 bölü 6 artı. Birincide 2 gelmesi 1 bölü 6, ikincide 2 gelmesi 1 bölü 6. Sen şimdi bunun hepsini alırsan 3 bölü 36, bu da 1 bölü 12 yapar. Ya hocam ben böyle teker teker yazacak mıyım? Hayır, yazmayacağım. Şunu düşüneceğim. Diyeceğim ki hani ilk baştaki kavramları hatırla şimdi. Ben burada ne söylemiştim? Örnek uzay. İki zar atıldığında örnek uzay birincide 6 durum gelebilir, ikincide 6 durum gelebilir. Toplamda kaç durum var? 36 tane durum var. Bunu kenara yazarım. Ben kaç tane durumu istiyorum? 3 tanesini buradan 1 bölü 12 diye bulabilirim. İkisinin de asal olma olasılığı zar içerisindeki asallar 2, 3, 5. Şimdi birincisi için bu üçünden biri gelebilir. İkincisi için bu üçünden biri gelebilir. Burada ne dedik? 9 bölü 36. Şimdi düşünüyorum. Hocam ya bu durumda nasıl 9 tane oluştu? Hemen bakıyorum bir seferliğine deneyini yapmak için. 2'ye 2, 2'ye 3, 2'ye 5, 3'e 3, 3'e 2, 3'e 5, 5'e 2, 5'e 3, 5'e 5. Hiçbirini tekrar saymadım ve 9 tane durum oluştu mu? İşte bahsettiğim şey bu. Bahsettiğim şey tam olarak budur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela hocam ben bunu başka neyden yapabilirdim? Kombinasyonla yapabilir miydim? Tabii ki. Kombinasyon için birinci zarda 6 taneden birini, ikinci zarda 6 taneden birini seçerdim. Birincisi için 3 seçenekten birini seçer, ikincisi için 3 seçenekten birini seçerdim. Bu şekil giderdi. 9 bölü 36'dan 1 bölü 4 diye bulurdum. Sonra diyor ki çarpımının 9 olma olasılığı kaç? Durumu inceleyelim. 1 ile çarpımı 9 elde edebileceğim bir şey yok. 2'de yok. 3'te 3 var. 4'te yok. 5'te yok. 6'da yok. Yani aslında istediği tek durum mu? Bunu da sıralamama gerek yok. İkisinde nitelik olarak 3 geliyor. Birincisinin 3 gelmesi 1 bölü 6. İkincisinin 3 gelmesi 1 bölü 6 sevgili arkadaşlar. Şimdi şekildeki kutudan bir bilye çekiliyor. Çekilen bilyenin yeşil olma olasılığı 2 bölü 3 ise normalde ne yapıyorduk? Tüm durum için bütün çeşitteki bilye sayısı x artı 4. Çekilen bilyenin yeşil olması istenen durum x. Bu 2 bölü 3 diyor.
Sonrasında burada soru olasılıktan çıkıp direkt çarpanlara ayırmaya döndü. 3x eşittir 2x artı 8. X buradan 8 mi buldu? 8 tane yeşil varsa toplamda burada 12 tane bilye mi oluyor arkadaşlar? Devam. Şimdi diyor ki 25 kişilik bir grupta 12 kişi şapkalı, 7 kişi gözlüklüdür. 10 kişi ne şapkalı ne de gözlüklüdür. Şapkalı bir kişinin gözlüklü olma olasılığı kaç? Önce tabloyu çözümlememi istiyor. Doğru mu? Ben şimdi şöyle bir şeye baksam. Toplamda 25 kişilik bir sınıf var. Bu 25 kişilik sınıfta şapkalı diye bir ayrım var. Şapkası olan olmayan. Ne diyor? 12 kişi şapkalı, 7 kişi gözlüklü. Demek ki 13 tane şapkasız insan var. Sonra farklı bir nitelik daha vermiş. Diyor ki 7 kişi gözlüklü. Buradan farklı olarak gözlüğü olan, gözlüğü olmayan da ayırırsa 7. Onun dışında 7'yi eksilttik. 18 kişide gözlük yok. Bunu söyledi. Sonra çok değerli bir cümle söyleyecek. Diyor ki 10 kişide ne şapka var ne de gözlük var. He. Şimdi bu tabloyu, burada gördüğüm tabloyu aynı haliyle alıp sınıf mevcudunu evrensel küme alsam ne diyor bana? Bu şapkalılar, bu gözlüklüler kümesi olsa. Burada arkadaşlar 10 kişide ne şapka var ne gözlük. Yani dışarıda mı bu? Evet. Peki. Bu 10 kişi haricinde, 10 kişi haricinde şunu düşün. Şapkalı olmayan kaç kişi vardı? 13 kişi. Doğru mu? Buradaki dışarıya aldığım 10'u eksiltsem bunun dışında 3 kişi daha mı var? Evet. Bu 3 seçenekte şapkası olmayan kim? Burası değil mi? Devam et. Devam et. Ne diye devam et? Bakıyorsun. Diyor ki gözlüğü olmayan 18 kişi var. Bu gözlüğü olmayan 18 kişinin 10 tanesi burada. Kaç kaldı? 8 tane kaldı. 3 seçenekten gözlüğü olmayan bir tek nerede var? Burada mı var arkadaşlar? Şimdi bunu yazdı. Bak. 8, 3, 11, 10 daha. Ne yaptı? 21. Toplam evrensel küme 25'ti. Buraya 4 kişi mi kaldı? Hemen kontrol ediyorum. Şapkalıların 12 olması lazım. Doğru. Gözlüklünün 7 olması lazım. Doğru. Şapkası olmayanın 13 olması lazım. Doğru. Gözlüğü olmayanın 18 olması lazım. Doğru. Bu kendiliğinden doğru mu çıktı? Şimdi buradaki kümemi buraya taşıyorum. Dışarıya 10, buraya 8, buraya 4, buraya 3 diyorum. Bunu taşıdım.
Şimdi bunu çözümledikten sonra şapkalı bir kişinin gözlüklü olma olasılığı. Bak koşul belirtmiş. Şapkalı bir kişinin diyor. Evrensel kümeni 25 yapma diyor. Seçeceğim bir kişi şapkalı. Şapkalı olan kaç kişi var? 12. Bunlardan kaç tanesi gözlük takıyor? 4 tanesi. Bu seni neye götürdü? 1 bölü 3'e. Çok değerli, basit görünen bir sorudur. Haberiniz olsun arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet. Ne diyor? Bir torbada aynı boyutlarda 6 mavi 7 yeşil kart var. Şimdi biz kelimelere çok takılıyoruz. Burada da bakalım. Aynı boyutlarda niye söylüyor? Ben şimdi elimi torbaya attım. Biri büyük biri küçük olsa sıkıntı yaşarım değil mi? Bak Şampiyonlar Ligi için kura çekiliyor veya arkadaşlar bu piyango işlemlerinde, toto işlemlerinde toplar geliyor. Onlarda hile olduğu söyleniyor ama diyelim ki devletimiz dürüstmüş gibi davranalım. Veya UEFA dürüstmüş gibi davranalım. Öyle değil ama anladınız siz beni. Diyelim ki düz olsun, yani burada aynı boyutta olsun. Bunu herhangi bir şekilde ben çekerken veya makine ayıklarken herhangi bir farklılık gözetmezse seçme işlemi eşit olur. Bakın özdeş demiyor. Özdeşlikle alakalı bir durum değil. Aynı boyutta yapılacak seçme işleminde mesela birinin yüzü tırtıklı olmayacak ki her birinde eşit şeyi hissedeceğim ki bir farklılık olmadan işlemi yapabileyim. Yoksa olasılığı hesaplarken şart koşul işlemlerinin içerisine çok fazla hesaplayamayacağım derecede, hesaplaması çok uzun sürecek derecede kriterler girer sevgili arkadaşlar. Bir torbada aynı boyutlarda 6 mavi ve 7 yeşil kart vardır. Torbadan rastgele 2 kart çekiliyor. Bu deneyde örnek uzay A elemanlıdır. Hatırla örnek uzayı. Bir deneyde elde edilebilecek bütün çıktıların kümesine örnek uzay denir. Kartlardan birinin mavi, diğerinin yeşil olma olayının eleman sayısı B'dir diyor. Buna göre AB sıralı ikilisi nedir? Bak şimdi durum bazında inceleyeceğim. Arkadaşlar durum bazında bizi ilgilendiren nitelik renginin farklı olması. Şimdi hocam burada seçtiğimde ya mavi yeşil gelebilir, mavi mavi gelebilir, ondan sonrasında yeşil mavi gelebilir diye düşünüp sadece 4'ten düşünebilirsiniz. Ama durum bununla alakalı değildir. Burada bana mavi topun, bak her şeyden şüpheleneceksin. Soruda özdeş demiş mi? Hayır. Mesela aynı boyutlarda diyor. Doğru mu? 6 tane mavi diyor. Ben şimdi burada seçtiğimin niteliğine mavi olarak bakıyorum ama diğerini seçtiğim bütün maviler aynı oluyor mu? Olmuyor. Ben bütün durumu buradan düşünmem gerekiyor. Benim seçebileceğim 6 kere mavi var.
7 kere yeşil var. Ben bunun üzerinden düşünmem gerek. Doğru mu? Şimdi buradaki bölümde bak işte mavi, yeşil. Ondan sonrasında ikisi de mavi. Ondan sonrasında burada gelip yeşil, mavi. Ondan sonrasında yeşil, yeşil deyip tüm durumda hocam 4 tane durum. Bakın bazı hocalar da söyler. Yanlıştır arkadaşlar. Yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır. Burada önemli olan seçeneği işin içine dahil etmek. Biz şunu düşüneceğiz. Tamamıyla şuradan bakacağız. Oluşabilecek durum. Oluşabilecek durum. Sen öncelikle bütün durumlar içerisinde birinci topu kartı seçerken, birinci kartı seçerken buradaki birinci kartta kaç tane seçeneğim var? 13 tane seçeneğim var. Bu 13 tane seçenekten birini seçtin. Ondan sonra kaç seçeneğim var? 12. Oluşturulabilecek farklı anlamda 13 çarpı 12 tane durum var. Diyor ki kartlardan birinin mavi, diğerinin yeşil. Bu da iki durumda olabilir. Önce mavi gelebilir, sonra yeşil. Önce yeşil gelebilir, sonra mavi gelebilir. Sırasını vermemiş. Birincinin mavi gelmesi 6, ondan sonrasında ikincinin yeşil gelmesi 7. Öbür durumda önce bu gelebilir, sonra bu gelebilir. Yani aslında 7 çarpı 6 çarpı 2 bölü 13 çarpı 12 diye tüm durumu buradan inceleyebilirsiniz. Ki biz bunu burada olasılığa çevirsek bunu buradan alıp ne elde edeceğiz? 7 bölü 13 elde edeceğiz sevgili arkadaşlar. Nitelik ve oradaki ürünün farklılığını lütfen karıştırmayalım. Lütfen. Buradaki durumda sana aynı boyutlarda demiş ama herhangi bir özdeşlik söylememiş. Herhangi bir özdeşlik. Belki mavi kartın üstünde benekler var. Mavi kartın üstünde. Şöyle der, bir torbada aynı boyutlarda özdeş olan 6 mavi yeşil, 7 yeşil kart vardı. O zaman sadece renge odaklanırsın. Dürümü buradan düşüneceksin. Yani burası mavi 1, yeşil 1, mavi 1, yeşil 2 diye gider. 13 çarpı 12 tane durum yapar. Sakın karıştırmıyorsun. Rica ediyorum. Tüm durumu buradan düşüneceksin. Hocam ben burada ne yaptım? Bir de ona da geçmeden önce son kez değineyim. Önce mavi çekip sonra yeşil seçtim. Artı dedim. Önce yeşil sonra mavi seçtim. Burada yaptığım şey buydu. Birleşik yazdım sadece. Kafanız karışmasın. İki zar birlikte atılıyor. Zarların üst yüzündeki sayıların her ikisinde de aynı olduğu bilindiğine göre, bakın burada bir ne görüyorum? Şart görüyorum. Sana evrensel kümeyi kısıtlamış. Normalde 6 durum 6 durum çarpımında 36 durum vardı. Burada diyor ki ya 1 1 ya 2 2 ya 3 Ya 4 4 diye gidip en son 6 6'ya gider. 6 duruma mı getirdi? 6 duruma. Şimdi 6 durum. Peki iki zar hocam bunda da özdeşlememiş. Hatırlama, bizim istediğimiz nitelik gelecek sayılardı. Bu sayılar burada ikisi de eşit olduğu için sarı 2 kırmızı 2 demenin, yer değiştirmenin bir manası olmadığı için bunu kriter olarak almıyoruz. Bu durumda şartımızı yerine getirelim. Tüm durumumuz 6. Toplamın diyor 9'dan küçük olma olasılığı. 1 1, 2 2, 3 3, 4 4 de bu olur. 5 5'te toplam 10 olacağı için geçer olmaz. O zaman 4 durum sağlıyor. Ben buradan 2 bölü 3 elde ederim sevgili arkadaşlar. Bir teneffüs yapalım, geri döneceğiz.